Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte duyuru videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Duyuru videomuzu yapacak kişi Mırnav abla. Tabii yanımda kim var? Annem var. O kamerayı durduruyor. Ben iki elimle oynatabiliyorum. Evet, Pamuk, yani Mırnav abla. Başlayabilirsin. Tamam, teşekkürler. Evet arkadaşlar, ben yarın memlekete gideceğim. Yani Kocaeli'ye. İzmit'ten de gideceğiz. Ama belki İzmit'te halamlara da uğrayabiliriz. Sonra da Kocaeli'ye de gidebiliriz. Ama Kocaeli biraz daha uzak. İzmit biraz. Bakın, İstanbul Ümraniye'de yaşıyorum arkadaşlar. Ümraniye'de duydunuz. Ve Kocaeli'ye gideceğiz. Yani gerçekten uzun birazcık. O yüzden yani minişlerimi de koyacağım. Merak etmeyin siz. Yarın minişler seyahatte diye bir video çekerim herhalde. Ama müzikli olması gerekiyor. Yoksa annemin, abimin, babamın sesi çıkabilir. Her neyse. Hadi başlayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.